Merve hocamızla birlikte konuşacağız, değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz. Doçent Doktor Merve Suna Özcan bizimle birlikte.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum Cüneyt Bey.
Ee, Trump belli ki Putin'e bayağı bir kızmış. Ee, bir de böyle hani bu tür hallerini de psikolojisini de çok açık belli eden bir şey siyasetçiden, liderden bahsediyoruz. Rutte'yi ağırlarken söylediği açıklamaları siz de mutlaka takip ettiniz. Bu Patriot kararı ve sonrasında Rutte ile birlikte yaptığı açıklamalar Amerika cepheyi daha da sağlamlaştırıyor ve Rusya'ya hodri meydan mı diyor?
Evet, aslında e, ilk altını çizdiğiniz konu çok önemli. Çünkü Trump hızlı bir şekilde ne düşünürse bunu ifade eden bir lider.
Hı hı.
Ve dolayısıyla şu an itibariyle biz Trump'ın kızmaya başladığını gördük. Hemen aklımıza gelmesi gereken konu zaten e, Ukrayna'ya desteğin yanı sıra Rusya'ya yaptırım uygulayıp uygulamayacağı. Çünkü Trump yaptırım uygulamayı ya da en azından gümrük vergilerini arttırmayı çok seven bir isim. E, biz bunu geçtiğimiz günlerde zaten görmüştük. Şimdi Rutte'nin ziyaretinin bence arka planında şunu da görmek gerekiyor. E, Trump başa geldiği an itibariyle Avrupa ile bir transatlantik ilişkilerde kırılma vardı. Ama Rutte özellikle son NATO zirvesinde bunu kapattı. Hatta hatırlayalım, Zelenski takım kıyafetle gitti, takım elbise giydi.
Hı hı.
Yani o askeri üniformayı çıkardı sırf Trump bir önceki ziyaretinde onu eleştirdi diye. Oval Office'teki o teamüllere uymayan görüşmeyi hepimiz hatırlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi her şey bu cephede özellikle Batı'nın birlikteliği bağlamında Trump'ın istediği gibi gidiyor. Trump övülüyor, baba yerine konuluyor, bir anda işte Zelenski onun dediği gibi giyinmeye başlıyor. Bu Trump'ın görmek istediği şeyler. Ama diğer tarafta da Nobel Barış Ödülünü kazanma noktası sürekli olarak uluslararası alanda karşımıza çıkardığı savaşlara son veren lider yaklaşımı var. Ama Trump'ın yapmış olduğu durum an itibariyle şunu gösteriyor aslında bize Cüneyt Bey. Sistemde Trump savaşları durduramadığı gibi aksine şiddet daha da artıyor. Rusya-Ukrayna savaşında özellikle burada e, Putin'i ve Rusya'yı desteklemesinin maalesef ki maliyetleri çok yüksek oldu. Biz neredeyse her gün en büyük saldırı, en güçlü saldırı olarak Rusya'nın yaptığı Ukrayna saldırılarını tanımlıyoruz. Çünkü Rusya elini çok yükseltmeye başladı. Yaz ayları Rusya ve Ukrayna topraklarında savaşın hızlandığı aylar. Bu geçtiğimiz yılda öyleydi, daha önceki yılda öyleydi. Çünkü tarih bu şekilde ilerliyor. Fakat ben şunun altını çizmek istiyorum. Rutte ile yaptıkları görüşmede Trump e, şunu dedi, elli günlük bir süreden bahsetti. Neden elli günlük bir süre verildi? Şimdi elli gün sonra zaten yaz bitecek.
Hı hı.
Demek ki Rusya'nın da Ukrayna'da saldırıları bitecek.
Hmm.
Bence hala Rusya için bir açık kapı bırakıyor yaptırımlar konusunda. Bugünden itibaren elli gün sonrası yaz sonuna tekabül edecek. Yani bunu unutmamak gerekiyor. Bence Trump hala Putin'le o görüşmelerinden yola çıkarak ya da işte bak biz yaptırımları uygulayacağız, elli gün içerisinde barış olması gerekiyor gibi durumlarla E, hala aslında Rusya'dan görmek istediği saygıyı ya da Rusya'dan duymak istediği şeyleri beklediğini ifade ediyor.
Hmm.
E bir yandan da ne yapacak tabii ki de? Evet, bu bir Rusya aslında uyarı da, eğer e, Rusya'da istediği şekilde Putin Trump'ın dediklerini yapmazsa o zaman Amerika'nın gündeminde çok sert ekonomik yaptırımlar da olabilir. Şimdi CAATSA yaptırımlarından bahsediyoruz mesela, Türkiye'ye uygulandı yani bir karar üzerinden.
Şeye baktım mesela gümrük, gümrük vergilerini yüzde yüz. Ee, tabii yani o kadar çok yaptırım var ki Rusya'ya bu arada. Hani gümrük vergilerinde yüzde yüz bile yapılsa bu ne kadar etkileyecek diyeceğim. Çünkü Rusya mallarını çok da fazla artık yaptırım uygulanan ülkelere gönderemiyor. Ee, ama Trump bunu söylüyor. iki yüz elli milyar dolar harcadık diyor bu savaş için. Ciddi bir rakam baktığımızda. Ve Trump diyor ki çok iyi konuşuyor benle, iyi anlatıyor ama sonra bir bakıyorum gece insanları bombalıyor.
Kesinlikle. Şimdi bu Trump'ın görmek istediği bir nokta değil ama şunun altını çizeyim, evet, Rusya'ya dediğiniz gibi yani yirmi bine yakın yaptırım uygulanıyor.
Hı hı.
Ama burada Rusya'ya değil bu yaptırımlar artık bence. Ee, Senatör Lindsey Graham'ın açıklamasını hatırlarsak yüzde beş yüze varan ek gümrük vergilerinden bahsetti. Sırf Rusya'yla ticaret yapan ülkelere.
Yapan ülkelere, evet.
Yani kim? Çin, Hindistan. E şimdi en fazla bu ülkeler bugün ticaret yapıyor Rusya ile. Çünkü belirttiğiniz konu önemliydi. Yaptırımlardan bir kaçış alanı bulması gerekiyor. Ve bu kaçış alanını ne yapıyor?
Evet, evet.
Buradaki aktörlerle sağlıyor. E şimdi hal böyle olunca yüzde beş yüz ek vergiyi bence ne Hindistan kaldırabilir, ne Çin, ne Brezilya. Yani hiçbir aktör Rusya ile enerji üzerinden devam eden ilişkisinde böyle bir yaptırımla karşı karşıya kalınca bunu sürdüremez.
Hı hı. Peki.
E hal böyle olunca şimdi buradaki temel konu bence önümüzdeki elli günlük süreçte belirlenecek. Ama hemen ufak bir konuya daha değineyim.
Tabii.
O da arabuluculuk görüşmelerinin devam ediyor olması. Bakalım Rusya masaya neyle gelecek ya da Rusya masaya gelmek isteyecek mi? Çünkü Rusya sahada çok hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Çok agresif olarak hareket ediyor. Ukrayna'nın destek almadığı ya da istediği desteği görmediği bir dönemde biz dediğim gibi her gün en büyük saldırıların yapıldığından bahsediyoruz. elli gün sonra ise Rusya istediğini mi alacak, öyle gelecek masaya, yoksa Trump istediğini yapmayan bir Rusya'ya karşı askeri irade mi gösterecek?
Hı hı.
iki bin yirmi beş yazı gerçekten e, bu açıdan hani Rusya-Ukrayna cephesinde e, epey sıcak geçecek gibi duruyor bu bağlamda.
Ama şöyle belki bitirebiliriz Merve Hocam. Ee, Kiev için, Zelenski için bu Patriotlar bir anlamda bir savunma kalkanı olacak. Çünkü e, son on güne baktığımızda Rusya'nın çok ağır saldırıları var. Herhalde bu Patriotlar biraz rahatlatacak Ukrayna'yı ve Kiev'i.
Kesinlikle. Yani Patriotların aslında iki yönü var. Birincisi dediğiniz gibi hem savunma noktasında, savunma sistemlerinin buraya koruma sağlaması noktasında hem de bence biraz da psikolojik olarak aslında Ukrayna'yı destekleyecek ya da Zelenski ve yönetimi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Amerika'nın desteğini almış olacaklar. Günler içinde teslim edilecek dedi ama orada da yine elli günlük süreyi hatırlatmak gerekiyor. Hangi günlerde, ne zaman belli değil.
Peki.
Çünkü Trump ben bunun parasını ödemeyeceğim, Amerika bunun parasını ödemeyecek, Avrupa ödeyecek dedi. Hala para hesabı yapıyor.
Peki. Trump parayı seviyor. Doçent Doktor Merve Suna Özcan. Çok teşekkürler katkınız için. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi komşumuz Suriye'deki yaşanan gelişmelere bakalım. Suriye